Pislik ananı bacını soyunu sopunu tıkırtındaki bebeğini illemini bilemini dilimini hürriyetini cüriyetini.
Tarayacak.
Mehmet abi girebilirsin çara.
Gel eve gel.
Bahçe yapacaklar.
Kafa boku yap.
User left your channel.
Gelmiş bile bak. Adam ne biçim ses kasıyorsunuz anlamıyorum ki. Al al. Tamam sen çek. Az sonra birimizi atacak zaten. Kasıyor benimki. Gel B ikiye gel. Al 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 al.
Hepsinde
Açık zaten.
Tam zaman daha
<laughs>